O güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda düşler. Seni
Öldür öyle yaşamak için senin sevgiden muhtaç. Olmuş seni çağırır yaşlı gözlerim muhtaç.
Senden daha güzel kimseyi tanımadım ben. Senden daha, senden daha güzel.
Yeni yıl mekanında Allah sağlık sıhhat boyu mutluluklar nasip etsin. Osmaniye Fen Lisesi olarak bizim okulumuza vermiş olduğu tüm emeklerine dolayı teşekkür ediyoruz. Bu çiçekleri öğrencilerimiz adına takdim ettim. Hocam yolunuz açık olsun.
Saygıdeğer idarecilerim, çok kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili yavrularım. Bundan 28 sene önce Osmaniye'de başlayan hikayem sizlerle, ki 19 yılda Osmaniye Fen Lisesi'ndeydi, sona erdi. Sizlere bir şeyler öğretmeye çalışırken kat be kat fazlasını sizlerden öğrendim. Bana kattığınız değerler, öğrettikleriniz için, hele o biriktirdiğimiz anılar için teşekkürler ediyorum. Var olun.
Su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur.